Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin, Ethereum ve altcoin'leri değerlendireceğiz. Bitcoin'e baktığımızda direnç bölgesi yüz dört bin yirmi altı seviyesi, destek doksan bin yedi yüz kırk bir seviyesi. Burada baktığımızda hareketli ortalamanın altında kapanış yaptıktan sonra arkadaşlar kısa vadeli saatlerde dört saatlik grafikte baktığımızda düşüş trendine girmiş bulunmakta şu an Bitcoin. Bitcoin düşüş trendinde takip edeceğimiz destek seviyesi ise doksan bin yedi yüz kırk bir seviyesi olacaktır. Eğer bu destekte tutunursa tekrardan yukarı yönlü hareket etmesi beklenir Bitcoin'in. Bitcoin'den sonra bakacağımız coin Ethereum olacaktır. Ethereum'a baktığımızda üç bin dokuz yüz yetmiş dört direnci var. Onun üzerine tutunan, tutunmayı başaramadı. Ve aşağı doğru bir düşüş trendi başladı arkadaşlar. Destek seviyemiz burada üç bin iki yüz kırk altı dolar. Baktığımızda M A Ribbon'un hareketli ortalamanın altında kapanış yapmasıyla düşüş trendine girdiğini onaylıyor arkadaşlar. Burada üç bin iki yüz kırk altı destek seviyesinin tutmasını bekle-, beklememiz gerekir. Buradan eğer tutunabilirse tekrardan yukarı yönlü direnç bölgesine doğru hareket edebilir Ethereum. Ethereum'dan sonra X R P'ye bakalım. X R P'ye baktığımızda direnç iki nokta doksan bir doksan iki, desteğe baktığımızda arkadaşlar burada bir destek var. bir virgül seksen kırk dört seviyeleri bir dolar. O da elli gün, o da baktığımızda M A Ribbon'un altında mumlar kapattıktan sonra düşüş trendini onaylıyor arkadaşlar. Kısa vadeli grafiklerde baktığımızda Bitcoin, Ethereum, X R P'de düşüş trendi devam ediyor. Burada takip edeceğimiz destek ise bir seksen kırk dört dolar seviyesi olacaktır arkadaşlar. Eğer burada tutunabilirse tekrardan yukarı yönlü hareket etmesini bekleriz Ripple'da. X R P'den sonra bakacağımız coin AVAX olacaktır. AVAX'a da baktığımızda arkadaşlar en üstte direnç altmış beş otuz ama şöyle biraz daha aşağı çektiğimizde bir elli beş seksene direnç var arkadaşlar. Burada otuz üç sıfır birde bir destek görüyorum. Baktığımızda o da elli günlük baktığımızda hareketli ortalamaların altında kapanış söz konusu AVAX'ta da M A Ribbon'un altında kapanışlar yaptıktan sonra düşüş trendine girdiğini onaylıyor arkadaşlar. Burada takip edeceğimiz önemli destek seviyesi yani kale gibi duran otuz üç sıfır bir dolar seviyesi olacaktır AVAX'ta. Buraya kadar eğer geri çekilirse buradan destek alıp tekrardan yukarı yönlü gitmesini bekleriz AVAX'ın. AVAX'tan sonra Solana'ya bakalım. Solana ne durumda?
Solana'ya baktığımızda direnç iki yüz altmış üç dolar, destek yüz seksen yedi dolar baktığımızda o da M Ribo'nun altına kapanışlar yaptıktan sonra o da düşüş trendine girmiş bulunmakta. Solana'da da takip edeceğimiz destek seviyesi yüz seksen yedi virgül doksan bir dolar seviyesi olacaktır arkadaşlar. Solana'da bu desteğin tutmasını bekleriz. Burada tutunabilirse tekrardan yukarı yönlü hareket edebilir ama şu an düşen trend devam ediyor. Solana'dan sonra Pepe Coin'e bakalım. Pepe Coin'e baktığımızda yirmi beş yetmiş yedi bir direnç görevi görüyor arkadaşlar ve onu kıramayınca tekrardan aşağı doğru geri çekiliyor. Baktığımızda önemli destek on yedi yirmi üç ve M Ribo'nun altında bir kapanış söz konusu arkadaşlar. Eğer bunun üzerine atamadığı sürece düşüş trendi devam edecektir Pepe Coin'de ve burada bizim için önemli destek seviyesi on yedi yirmi üç seviyesi olacaktır. Pepe'den sonra da bir Total Market'e bakalım arkadaşlar. Total Market'te para çıkışı var mı? Total Market'e baktığımızda üç altmış altı direnç, destek üç sıfır beş baktığımızda M Ribo'nun altında, hareketli ortalamaların altında düşen trende girmiş arkadaşlar. üç sıfır beş destek bölgesi, buranın tutmasını bekleriz. Eğer buraya kadar geri çekilirse buradan destek alıp tekrardan yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir Total Market. Total Market'ten sonra bir Total üçe bakalım. Total üçe baktığımızda arkadaşlar o da bir nokta on ikiden red yemiş bulunmakta. Şurada baktığımızda kısa vadeli destek sekiz yüz kırk yedi altmış dokuz olarak gözüküyor. O da M Ribo'nun altına kapandıktan sonra onayını alıyor ve düşen trend başlıyor arkadaşlar. Total Market ve Total üçte para çıkışı söz konusu arkadaşlar. Burada da sekiz yüz kırk yedi bin altmış dokuzun destek olarak tutmasını bekleriz. Evet, takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar arkadaşlar. Bitcoin, Ethereum ve altcoin'i değerlendirdik. Başka bir videoda görüşmek üzere.